Arkadaşlar merhaba. Kamu Personel Alımı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. İş İlanları Kariyer.com internet sitesi olarak bu yayınımızda kurumlara verilen 2021 yılı 1059 memur atamasına değineceğiz. Evet, Cumhurbaşkanı kararı yayınlandı. Kamuya 1059 memur atama izni belli oldu. Peki bu ne anlama geliyor? Bu sayı neden bu kadar az? İlk defa bu kadar az bir sayıyla memur atama izni açıklandı. Ne anlama geliyor? Ayrıyetten kamuya atama yolları nelerdir? Bunlara dair önemli size ipuçları vermek istiyoruz. Evet, 1059 memur alımı atama kararları Cumhurbaşkanı tarafından yayınlandı. Bakalım hemen Cumhurbaşkanı Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nda her yıl yayınlanıyor. Geçen yıl 2 tane yayınlandı. Bunlar daha fazlaydı. Peki 1059 atama izni az değil mi? Evet, az. Peki neden az? Buna değineceğiz. Evet, 81 kamu kurumuna ve üniversitelere, tüm üniversitelere 5'er adet, diğer 81 kamu kurumuna da geri kalan sayıyla memur alımı yapılacak. Toplam 81 kurum ve tüm üniversitelere 1059 memur atama izni bulunuyor. Evet, 1059 ne dedik? 1059 atama izni az değil mi? Az, az olmasının en büyük sebebi, bu düşük bir sayı olmasının sebebi 21 yılında ilk atama izinleri değil. Bu 21 yılına ait değil. Yani ne demek oluyor bu? 2020 yılında kullanılmayan atama izinleri. Yani 2021 yılında kullanılmak üzere acil olarak kurumların kullanması için verilen izinler. Evet, kurumlar bu sayılarda en fazla 10 zaten bakanlıklarda, bazı bakanlıklarda 10, 5, 3 diye değişiyor. 81 kurum oldukça az olmasının sebebi acil olarak yani kullanılması gereken kadrolar verildi. Kurumlar bunu acil olarak açıktan veya nakil yoluyla kullanabilecekler. Tüm ilanları zaten resmi olarak yayınlanacak. Sizler de sitemizde bunları yayınlandıkça görebilirsiniz. Sayı az olsa da ikinci ve üçüncü olmak üzere Strateji ve Bütçe Başkanlığı tarafından yine yayınlanacaktır. Bunlar da ileride. Evet, önümüzdeki sürece bakalım. Önümüzdeki süreçte 2021 yılı memur atama izinleri daha yüksek sayılarla verilecek. Bu 2020 yılından kalan, unutmuyoruz. Bu 2020 yılından kalan izinlerin acil olarak şu an kullanılması için verilmiş. Biliyorsunuz pandemi sürecinde bazı kurumlar geçen yıl daha az atama yaptı. Bu sene kullanılması için 2021 yılında yeni kontenjanlar gelecek. Bunlar da sayısı binli değil, daha daha çok fazla olacak. Bunlara değineceğiz. 2020 yılında da böyle olmuştu. İki farklı dönemde tüm kurumlara, üniversitelere sayısı 6000'i bulmuştu. Öğretim görevlileriyle beraber, memur alımlarıyla beraber yine bu şekilde kontenjanlar belirlenecek. Şimdi 2020 yılı kontenjanları ne anlama geliyor? 31 Aralık 2020 tarihi itibariyle naklen atama işlemlerinde muvaffakat talebi söz konusu personelin görev yaptığı kurum ve kuruluşlara gönderilmiş bulunan, açıktan yapılacak atamalara sınav ilanı yapılan, ayrıyetten 2020 yılında sonuçlandırılamayan atama işlemleri 2020 yılında verilmiş bulunan atama izinlerinin kullanılması kaydıyla 2021 yılında tamamlanabilecektir. Görüyorsunuz burada da 2020 yılında atama izninin kullanılması şimdi tamamlanabilecek. En azından 2020 yılında kullanılmayan bu 1059 kadroda kullanılmış olacak. Ayrıca güvenlik soruşturması, arşiv araştırması işlemlerinde 31 Aralık 2020 tarihi itibariyle, yani 2020'nin sonu itibariyle 2021 yılında bunlar kullanılabilecek. Öte yandan bu kararda en sonunda şu ifade yer alıyor. Bunu önemli okuyalım. Kamu görevlerine ilk defa atanacaklar için yapılacak sınavlar hakkında genel yönetmelik, yani KPSS yönetmeliği diyebiliriz. Belirtilen usul ve esaslar çerçevesinde personel alımına öncelik verilmesi ve genç iş gücünün kamu yönetimine kazandırılması amacıyla verilen atama izin sayısının en fazla %2'si daire başkanı ve daha üst yönetici kadroları ile kariyer meslek kadrolarına yapılacak atamalar hariç olmak üzere. Yani bu kadrolara ayrıyetten atama yapılabilecek. 657 sayılı kanun 90. maddesi uyarınca yapılacak atamalar için kullanılabilecek. Yani %2'si bu şekilde kullanılabilecek. Öte yandan atama izin sayıları 50 adetin altında kalan kurumlar bu sayı 1 adet olarak uygulanabilecek. Evet, 2020 yılından kalan 1059 atama izni bu şekilde. 2021 yılında acil kullanım onayı gibi düşünebiliriz bunu. Kurumlar kullanmak üzere ilanlar yayınlandıkça sizlere yayınlayacağız bunları. Evet, şimdi açıktan kamuya atamak için peki ne yapmalıyım? Evet, kamuya atamak için adayların öncelikle lise, ön lisans ve lisans KPSS puanına sahip olması gerekir. Öte yandan KPSS şartsız personel alımları da var. Kimi personel alımlarında özellikle şimdi buna değineceğiz ve göstereceğiz neler olduğunu. KPSS şartsız da var veya KPSS puan şartsız. Kimi sağlık personeli alımlarında sadece KPSS'ye girmiş olmak şartı yetiyor. Sağlık personeli alımı üniversitelerde veya kiminde hiç KPSS puanı aranmıyor. Türkiye genelinde birçok ilanlar yayınlanıyor. Bunlar günlük ilanlar olduğu için mesela 3-4 gün arası, 2 gün süren ilanlar olduğundan İşkur tarafından yayınlanıyor. Bunları sizlerle her gün paylaşıyoruz farklı farklı illerde. Kimi Türkiye geneli başvurular alıyor, e-mail ile başvuru belgelerinizi gönderiyorsunuz. Kimi de şahsen başvuru alıyor. Birçok alım var. Yani bir ilan, bir kişilik, iki kişilik diye düşünmeyelim. Tüm ilanlara başvuru yapabiliriz. Şansımızı artırabiliriz. Tabii liyakat önemi, liyakatın önemi, liyakat çok önemli. Adayların en büyük talebi kamuya memur, işçi, personel tüm alımlarda mülakat uygulamasının kaldırılması. Evet, KPSS puanı da önemi böylelikle en üst noktaya çıkacak. Yani KPSS puanıyla tabii ki alım yapılsa her türlü adayların mağduriyeti de ortadan kalkmış olacaktır. KPSS puanı tek başına kullanılması, liyakatın KPSS ile ölçülmesi adayların en büyük talebi. Bunu da gündeme oturması adına tekrarlayalım. Evet, kamuya mülakatla personel alımlarında torpilden öteye gidemediğini düşünen adaylar, evet, mülakat maalesef böyle bir uygulama olduğunu düşünüyor adaylar. KPSS ile ve mülakatsız liyakatlı memur alımların yapılmasını talep ediyorlar. Öte yandan KPSS tamam mülakat var. Kimi mülakatlar özellikle öğretmen alımlarında, sağlık personeli alımlarında mülakat var. Ancak sağlık personeli alımında mülakat uygulanmıyor. Yönetmeliğe geldi ama uygulanmıyor. Öğretmen alımlarında da yine Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk'un gelmesiyle mülakatla aynı puan veriliyor. Biz bunların defalarca haberini de yaptık. Kamu boş boşa meşgul edilmesin. Madem mülakat Sağlık Bakanlığı'nda uygulanmadığı gibi Milli Eğitim'de de uygulanmasın. Boş boşa böyle bir sürece girilmesin. Kurumlar uğraştırılmasın diyebiliriz. Evet, 60 puana düştü. Nerede? Geçtiğimiz günlerde İçişleri Bakanlığı 1772 memur alımı yaptı. Başvuru sonuçları gerçekleştirmedi henüz sonuçlar. Başvuru sonuçları açıklandı. KPSS puanları da düşüş var. 60'a kadar düşen puanlar var. Buna benzer birçok kurumda KPSS 55 ile memur alımları yapılıyor. Başvurular en azından alınıyor. Fakat en önemli nokta merkezi atamada. Merkezi atamada 60-70'li puanlara düşen, son merkez atamaya da bakarsak bazı puanlar bulunuyor. Daha son pandemiden dolayı bu yıl binli sayılarda fazla alımlar olmadı. Daha önce 5-10 bin sayılarda 45, 50, pardon 50-55'li puanlarla KPSS puanlarıyla alımlarda yapıldı. Yine ilerleyen dönemlerde olmasını bekliyoruz. KPSS'siz personel alımları da mevcut diyoruz. Peki KPSS'siz personel alımları nasıl yapılıyor? Evet, birçok kurum, özellikle birçok kurum İşkur üzerinden, burası çok önemli arkadaşlar. KPSS şartı olmadan gerek vasıflı gerek vasıfsız tüm iller bazında belediyeler ve belediyenin iştirakleri, Veya bakanlıklar ilanlar yayınlıyor. Ya tüm belediyeler aynı anda yayınlamıyor bu ilanları. Her gün güncel ilanlar yayınlanmakta. Farklı illere, farklı kurumlara, farklı bakanlıklara mutlaka İşkur üzerinden ilanlar yayınlanmakta ve bunlar şu an görüyorsunuz. Büyükşehir Türkiye geneli en az lise, genel başvuru, iş garantili, itfaiye aracı, şoför ilanı, silahlı silahsız görüyorsunuz. Bir sürü İşkur ilanları sitemizde güncel olarak bulunmakta. Bunlara farklı farklı iller bazında yayınlanmakta. Bunları mutlaka İşkur ilanları veya kamu personeli, sözleşmeli personel bir kişi dahi olsa arkadaşlar başvurmanızda fayda var diyoruz. Sitemizde takip ederek iş ilanları, kariyer mutlaka takip ederek tüm ilanları anında bulabilirsiniz. Haberimizi sonlandırmadan önce kamu personeli atama izinlerine de şöyle bir bakalım. Bugün yayınlanan, dün akşam yayınlandığında bu listeler yoktu. Listeler sabah eklendi. Biz de ayrıyetten sizlere duyurduk. Görüyorsunuz Anayasa Mahkemesi 5, Adalet Bakanlığı, bakanlıklara onar kontenjan ayrıldı. Bu şekilde tüm kurumlara 81 kuruma 424 şu an kadro var. Bunlar peyderpey kurumlar bazında alımlar yapılacak. Ayrıyetten üniversitelerde beşer kadrosu var. Açıktan veya nakil suretiyle atamaları gerçekleştirilecek. Tüm kurumların, üniversitelerin hepsine görüyorsunuz. 127 kamu üniversitesine 635 kadro, 635 memur alımı kadrosu yayınlandı. Öte yandan 81 kurum içinde müdürlükler, başkanlıklar ve bakanlıklara 424 kadro yayınlandı. Bunlara dair ilanlar geldikçe sitemizde göreceksiniz bunları. Evet, yayınımıza son verirken kamu personeli alımı YouTube kanalımızı abone olmayı unutmayın diyoruz. Hoşça kalın.